Yani Musa Serdar Çelebi'yi örnek olarak vermem sebebi, yani gerçek ülkücü o tarzda olur. Ama bir de böyle ayakkabının topuğuna basan, yani o suç değil topuğuna basmak ama böyle it kopuk takımı var.
Evet.
Ben ülkücüyüm falan diyor. Onların ülkücülükten falan alakası yok.
Evet.
Yani o isimden kendilerince bir şeyler yapmak istiyorlar. İyi yetişmemiş insanlar, yani ham insan. Ama ülkücüler onları da yetiştirip bayağı adam ediyorlardı.
Evet.
Ankara'da da bizim mahallenin en başladığı işte en aşağı noktasında ülkücüler duvara slogan yazmışlardı. Mao değil Alparslan, Vietnam değil Türkistan değil. Çok hoşuma gitmişti. Ankara'da Ulucanlar'a yakın yerde küçük bir yerde şube açmışlardı ama çok küçük yani toplam 10 metrekare falan ancadır yani. Küçük bir yer. Oraya bir perde çekmişler. Oraya kitap götürüyorlardı, geliyorlardı. Çok ülkücü gençler fakir oluyorlar yani maddi imkanları olmuyor. Ama bayağı gayretliydiler maşallah. Yani özetle o konunun hallolması lazım.
İnşallah.